Frag'ın yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün birlikte ilk frag videomu çekiyorum arkadaşlar. Gelin sizinle birlikte oynayalım. Burada diyor battle diyor arkadaşlar. Dedik bakalım, savaş dedik arkadaşlar. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Adımızı da koyamamışız. Bakalım nasıl bir şeymiş frag arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar bunlar ne? A, B bir şey var orada arkadaşlar. Aa, ben ateş etmiyorum arkadaşlar. <clears throat> Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları yaparsınız siz beni çok mutlu edersiniz. Aa, tamam tamam. Düşman geldi, düşman geldi. Tamam tamam. He arkadaşlar, kendisi ateş ediyormuş arkadaşlar. Aa, şunu tamam, oyunu şimdi anladım arkadaşlar. Düşmanların bunların şeyini patlatacağız arkadaşlar. Fragını patlatacağız. Daha A'yı bitirmemişiz arkadaşlar. Gelsin bakalım. Nerede? A'yı gördüm. A'yı birlikte öldürsek. Tamam tamam. Şimdi şunu öldürelim arkadaşlar. Tamam, 55. Hadi. Evet, tamam. Tamam, sıkıntı yok Hayır. Öldük mü? Nasıl ya? O zaman neyi seçsek, şunu seçelim arkadaşlar. Bunu seçelim. Ha, yeniden doğabiliyormuşuz arkadaşlar. Ben de diyorum ölüyoruz ya. Burası ne be? Burada da bazen sağlığı doldurabileceğiz. Al. Gel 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 gel. O en üstteki kaldı, en üstteki kaldı zaten. Gelin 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 gelin. Çabuk. Ya neresi? Nerede var arkadaşlar? Ha, burada burada. Tamam tamam, öldün öldün. Artık arkadaşlar oyuna alıştım ya.
Efe, çık oğlum şuradan. Salona.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şunu bir seçsek olmuyor.
Hadi. Gel gel. Öldürün. A point x2 diyor, bir şey diyor. Öldür. Öldür onları. Arkadaşlar şu an yeneceğiz maçı, işte bu. Kazandık. Kazandık arkadaşlar. İlk maçımızı yendik. Fragımızı böyle gördük arkadaşlar. Tıkladım. Aa, arkadaşlar isim de koyabiliyoruz. İsmimiz, şunu silelim arkadaşlar. Dur yazalım.
Efe. Tamam çık.
Tamam. Şunu da bir yazalım arkadaşlar. Ege Kral yazdım arkadaşlar. Ve kaydettik. 15 kupamız vardı arkadaşlar. Bakalım neler olacak bir maçta. Bir maç daha atıyorum arkadaşlar yani. Böyle bir şey yok. Tamam. Bir maç daha yapacağız arkadaşlar. Videomuzu da bitireceğiz arkadaşlar. O nerede be o?
Efe.
Efendim.
Ne bir yani?